Red Zone oynayan YouTuber'lar. Bunu geçen gün izleyecektik, izleyemedik bak.
Oy.
<laughs>
Mal kaybını koymuşum sana.
Ne?
Tamam.
Mal
Bizim burada baygın var ama.
Hayır,
Çok iyi ya.
Burada baygın var.
Düzelttim.
Önünden hunharca
Ali Yükle'ye teşekkür ederim abone olduğun için. Ama Ama var ya.
var ya sesini duydum ha. Geri döndüm.
Bu Red Zone vuruyor mu? Bir saniye. Alakaya bakar mısın abi? Red Zone nerede? Bak bak.
Ah.
Red Zone'un düştüğü yeri.
Harbiden ha.
yani,
Ya var ya sesini duydum ha harbi.
Saçma sapan.
Geri döndüm. Bu ikinci bayılışım ama ya. Vallahi kötü olacak. Oyunun ortalarında sonunda var ya.
Estüdyo Hüseyin teşekkür ederim abone olduğun için. Aa bizimki geliyor kesin ha. Kesin bizimki geliyor.
Oğlum birileri niye kendini patlattı?
Mal kaybı.
Birisi de kendini molotofladı şimdi.
Mami yüzünden.
Hesap mı verecek lan?
Annesi misin babası mısın?
Ya birazdan mal kaybı yaşanacak arkadaşlar tekrar. Yani var mı sıkıntı?
Mal kaybı
Sana ne kardeşim?
Çok daha fazla mal kaybı yaşanmasın diye yani sen öldün ya. Yani.
Bak Naruto'ymuş kim basıyor.
Barış abi pingi var pingi. <laughs> Sonra da tepki veriyor.
Hayır abicim ben kurtardık diyorum.
Başta.
Aynen kurtardık diyorum. O yüzden yani sonradan ölünce yani ne yapacaksın oğlum orada? Bak bak.
Bak bak abi.
Al sana mal kaybı. Hadi git.
Mala bak. Bir de var ya. Orada diyor ya al sana mal kaybı hadi git. Ama var ya biz 6. 7. oyunumuz yani çıldırıyoruz artık video çıksın diye. Atladığımız yer. Üzerimdeki tişörtler aynı mı? Harbiden mi lan? Hayır lan aynı değil. Her siyah tişört dediğini zannetmeyin.
Sana ne kardeşim?
Çok daha fazla mal kaybı yaşanmasın diye yani sen öldün ya ananı.
Aha.
Bak
Al sana mal kaybı. Hadi git.
Na abi.
Gaza gelmiş.
Evet vallahi.
Oğlum bana sallıyorlar ya sürekli. Orada ölüyorlar.
Sasuke'nin gülüş.
Yani gerçekten adam aramaktan ciğerim soldu. Bu değiştirdiğim kaçıncı araba artık Red Zone falan da dinlemiyorum. Bir iki videodur Red Zone diyorum. Hiçbir şekilde beni öldürdü yok. Kendimi boşu boşuna korkutuyorum hocam. Yani araç değiştirmek...
Ya buranın tam timer gelmesi çok garip.
Bugün biz Sasuke'nin yayınında Red Zone'un içinden geçtik ölmedik. Öyle ayrı bir olaylar da var.
Bir saniye geç girersen ölüyorsun.
Kesin benim kafama bir şey yapılır.
Ama biraz tamam çok böyle kenarda durmayalım arkadaşlar. Yerde değiştirmeyelim, sabit duralım.
Yok mu bir gün video çekip Red Zone Challenge yapmamız?
Yapalım abi.
Custom game gireceğiz, Red Zone'un içinde kalacağız.
En son kim hayatta kalacak?
Aynen öyle. Bir ödül koyacağız. 50.000 TL üstünde. 3 kişi mi kaldı son ana kadar? 3 kişi mi kaldı son alana kadar? Tamam, 3 kişi bölüşecek 50.000'i. Nasıl?
Süper. Bugün yapalım.
Yok.
Kimse bölünmüyor.
Vlad hayırdır lan? <laughs> Bugün yapalım.
Chat'i yavaş modunu alabiliyor muyuz? Nereden alabiliyoruz?
Alınıyor. 5 saniye, 10 saniye, 15 saniye. Slow mod.
5
Yavaş mod. 5 iyidir ya. Zaten videonun %90'ı can olması lazım.
Belki o havada uçtuğumuz yerde alan bitecek. Adamlar bizi arayacak yarım saat. He? Sen oğlum. Tarihi anla. Oğlum birazcık düşün lan, yaratıcı ol.
Hayalperest mi yaratıcılık mı bu?
Aa! Biz hayal kurmayalım kardeşim.
Seher teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldin.
Acaba diyorum ama buggy'yi ben bir değiştireyim. Orada bir Oğaz vardı ya. Bir şey diyeyim mi? Daha demek ki pozisyondan kurtulduysak daha bize bir şey olmaz abi. Siz arkanıza yaslanın dostlar. Bin geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ha bak bunda da öyle olmuş ha bu arada.
Bin geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Gördün mü? Bunda da aynısı olmuş. Delaylı olmuş.
Aynen. Red Zone önünde düşüyor.
Vallahi Cihan'la Doğu Squad attığım zamanları özledim. 10 saat atlıyoruz zaten 7'si Red Zone'a ölüyoruz anasını satayım. Yemin ediyorum. Video çekeceğiz 7 tanesi de Red Zone'a düşüyor. Öyle bir çocuk.
Neyse Red Zone kötü yatarmış ya.
Aa Vlad abimiz.
Öldük mü? Yok be.
İddiasına girelim öldük.
Ya boşa sayıyorsunuz.
Allah Allah. 2 1.
Oha. Fatih'e kastığın dönem mi?
Aynen 15. sezon.
Kardeşim sen Red Zone'da niye vs atıyorsun Vlad?
Oğlum çok kötüydü ya.
Bana hiçbir şey olmaz. Anamın babamın duası üzerimde oğlum. <laughs> Hiçbir şey olmaz bana. Bakın geziyorum red zone içinde. Ben ölmem abisi. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Oğlum burası fena kasıyor. Burada kesin adam var ya. Oğlum burası ne böyle?
Ya Red Zone'un her yerine düşebileceği her yerde arıyor ha. Aa bak bunda da aynısı.
Hayda.
Bunda da aynısı.
Seni versinler ellere.
Şarkının ortasında.
Aynen, bu çok iyi. Çok iyi.
Silah mı var?
Çok iyi.
Kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim. Tükendim. Bak aynı yere bir daha düşmez.
Bak, bak.
Aynı yere bir daha düşmez.
Bak bak takip ediyor bir de ya.
Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor. Allah aşkına.
Mutlu oldu ya.
Sağlık mı olsun öldü.
Sağlık olsun öldük.
Bana patlamaz bu arada.
Çok iyi.
Bana da.
Tamam. Patlarsa patlarsa şeker patlar. Oy.
Bunun dibine düşmedi mi lan o?
Abi beni takip ediyor.
Harbiden ha.
Ben şu an ben drop'a gittim ha, hakkınızı helal edin.
O gelecek
Eğer ölürsem ölmüş olurum.
Nasıl lan?
Yo onlar uzak gidiyor. Aha aha.
Oy. Göre göre.
Bu belliydi ama.
Geldiğini gördüm.
Evet. Severus Snake teşekkür ederim abone olduğun için. Fera, Aşık Q, Ali Night King donate'leri için teşekkürler. Hoş geldin.
Hadi hayırlısı olsun.
Temizim abi.
Öldü.
Allah!
Oo, bak. Tam kenardaydı diye araba orada drift attı diye öyle kurtardılar ha. Sana söyleyeyim mi?
Belli bir bölgeye alıyor herhalde ya.
Bak tam araba burada. Tam burası geliyor.
Belli bir hitbox var.
Evet, belli bir hitbox'ı var.
Ben temizim ama.
Hayır, benim anlamadığım arabanın oraya patlıyor da. Siz niye ölmüyorsunuz da ben düşüyorum?
Abi.
Tamam durdum abi, durdum. Tamam.
Ben de şurada.
Ediyorum baba.
Ben de şurada duruyorum hadi. Ersin abi diyor ki hep oturuyor Red Zone'a diyor. Oturmuyorum halbuki.
Bir şey olmaz baba. Bize gelmez abi bak.
Yine car geliyor.
Düşme be.
Bu ne zaman lan bu video?
Ne olur.
Yo çok da eski değil.
Ne olur.
Oy. Oğlum direkt içine düştü.
Ha köprünün karşısındaydı ya. Oradan attı ha. Adamlar kurulmuş biliyor musun Memo? Tam döndüm bak şu silah sesi gelmedi ya.
Bak. Kesinlikle belli.
Oğlum, buradaki mevzu çok farklı.
Aa, ben şimdi çözdüm. Belli, kesinlikle belli bir hitbox var. Kesinlikle. Bak hitbox şuraya alıyor. Ön solu almıyor. Bak. Tam şuradan düşmüş böyle. Yani aldığı daire demeyecek. Tamam.
Bir daire çizdiğin zaman.
Ne?
Eyvallah.
Var ya. Var ya.
Memo.
Okumuş.
Okunma şekli yok yok.
Circle şeklinde beatbox var demek ki.
Bunu bir gün araştırmak lazım ya. Millete göstermek lazım ya.
My brother. Right.
Abi bu dünyadaki en değişik sahne hatırlıyor musun?
Evet.
Kimdi? Hayat abiyle sen mi kurtarıyordun bizi?
Barış G, Barış G, right?
Evet.
Bak oğlum kafamıza red zone düşse hepimiz ölsek.
5 minutes.
Bu dublaj değil bu arada. Aa, kameram mı GG? Farkındasın. Ben Rank Man Squad oynayacağım aynen öyle. Yok mu One Man Squad rank kasmam şimdi? Yok yok.
Ben yapıyordum onu.
Ay.
Ya benim hikaye ya. Abi ilk drop'a ben nasıl düşebilirim ya? Saçmalığa bakar mısın ya?
Bunlar Arap e-spor mobil takımları. Mobile mücadele edemezsin kolay kolay e-spor takımlarıyla. Hayır. Bayağı dururamıyordun.
İyi oldu be.
Bayağı dururamıyordun. Aradan çıkartmış olduk.
Niye aldın?
Doh sen bir çık. Dikey mikey bu da bana komp atsanıza. Ana
Çok sıkıntıyız ya.
Oyunu kaybettik. Oyunu kaybettik burada. Hayır hayır hayır.
Lan abi pusucunuz.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Herkesi vurduyduk ha. Herkesi vurduyduk. Tamam. Abi şaka mısın sen ya? Aa.
Sasuke çıldırıyor abi.
Evet.
Kırmızı alan. Girmiyorum lan içeri. Meydan okuyorum kırmızı alana. Hadi bakalım. Düşmezsen var ya, düşmezsen. Çok da şey yapmayalım. Güzel temizledik. Yo, yine vazgeçtim. Hadi lan düş lan. Ne yapalım? Arabayla gidelim ya bence.
Gördüm adamı. Adamı gördüm şurada abi.
Bu arada ben daha yeni hassasiyet ayarlarını oynamam lazım. Ay.
Abi ben kırmızı alana düştüm.
<laughs> Kırmızı alana düştüm. Ne yazmaz oldu.
Bu arada dostlar ben herkesin halen köprüyü geçtiğine inanmadığım
Oyun geçeceksen geç, bir şey söyle, siktirip gideceğim. Mumyacığım siktirip gitme ya. Bal tatlılığıyla git bebeğim. Bir iki tane video izliyoruz izin varsa teşekkür
için. Şuradan biraz bu köprüyü tutacağım. AVM'm var, M4'üm var. Hani hangi çılgın bana şey konuşamadım. Zincir vuracakmış şaşarım kafasındayım. O yüzden sıkıntı yok baba. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Hadi bakalım.
Mouse DPI şu an 600'de. Ulan senin kaçta?
1000. 1000 kanka.
Ben 600'e düştüm. 700'de oynuyordum, 600'e düştüm. Yani bak deneyeceğim, denemedim daha. Güzeldi bu.